Değerli Kalbin Zümrüt Tepeleri yolcuları, Kalp Zamanı programına hoş geldiniz. Bu bölümümüzde azları çok yapan, birleri bin eden bir kavramı ele almış olacağız. İhlas kavramı üzerine duracağız. İhlas makalesi Kalbin Zümrüt Tepeleri'nin birinci cildinde Murakabe makalesinden sonra gelen bir kavram. Murakabe Allah'ın Rakib ismine bakan bir kavramdı hatırlarsınız. Ve insanın e, kendi arzularından çok Rabbinin arzularını öncelemesi, onun muradına, kendi iradesini rahmetmesine bakan bir kavramdı. İhlas da onunla çok ilişkili bir kavram. Ee, Hoca Efendi onu ilk olarak doğru, samimi, katışıksız ve dupduru olma hali olarak tanımlıyor. Ve riyadan uzak olma halini de ona ekliyor. Bildiğiniz üzere riya insanın aslında başkalarını mülahazaya alarak amellerini sergilemesi, onları göstermek için yapması. Aslında hani Rakip isminin hakiki sahibi Rabbimiz, tüm amelleri gören, gözeten, o olduğu bilinciyle ortaya konulduğu zaman ameller ihlaslı olmuş oluyor. Sadece onun nazarını sunmak için yapıldığı zaman ihlaslı oluyor. Aksi takdirde başka mülazalar işin içine girdiği zaman insanı riyaya sürükleyebiliyor. İhlas aynı zamanda riyadan uzak olma hali ve insanın kalbi bulandıracak şeylere karşı kapalı kalması, kapalı yaşaması. Ve o yakaladığı samimiyeti de, o ihlası, o dupduruluğu da korumaya çalışması. Ne tür tehlikeler olabilir? İşte riya gibi, başkalarını mülahazaya alma gibi, başka insanları tatmin etme gibi. Tabii ki bu insani ilişkiler içerisinde başkalarının fikirlerine hiç önem vermeyelim demek değil. Ama onların fikirlerine önem verirken dahi bizim aslında önemsediğimiz şey Allah'ın rızasını kazanmak. Evet, veya gönül sahveti olarak da onu tanımlayabiliriz. Kalbin, gönlün dupduru, katışıksız olması, gönül sahveti ve fikir istikameti içinde Allah'la münasebetlerinde dünyevi garazlardan uzak kalma ve tam bir sadakatle kullukta bulunma şeklinde yorumlayabiliriz. Evet, fikir istikameti içinde bulunması insanın fikren e, hep Allah'ın rızasında olması ve Allah'la olan ilişkisinde dünyevi maksatlardan uzak kalması. İbadetlerini e, dünyevi beklentilerle e, söndürmemesi, yani onların karşılıklarında e, dünyevi çıkarlara yönelmemesi, sadece Allah'ın rızasını e, tam bir sadakat içerisinde kullukta bulunması şeklinde yorumluyoruz. Sadakat kavramıyla çok iç içe bir kavram, sadık olma. Ee, burada Hoca Efendi onu e, sadakatle de çok iç içe ele almış olacak. Evet, ihlas ferdin ibadet-i taatinde, yani ibadetlerinde Cenab-ı Hakk'ın emir, istek ve ihsanlarının dışında her şeye karşı kapanması. Evet, daha çok hani insanın bütün amellerinde ihlas aranabilir. E, ibadet saatlerinde ise zaten o tamamen e, Rab'be yönelik olan bir şey olduğundan onun emir, istek ve ihsanların dışındaki her şeye kapanması, yani o ilişkiyi biricik kılması, başka mülazalara girmemesi.
Aynı zamanda abd ve mabut, yani kul olmak ve kulluk yapılan e, mabut, e, kulluk yapılan zat arasındaki o ilişkide sır tutucu olması, Rabbi ile arasında geçenleri ifşa etmemesi, kendisine e, yapılan ihsanlar olduysa Rabbi tarafından onları da e, bir ihsan olarak değildir bu bana layık, bu bende, bu lütfu ihsan nedendir diyerek e, sır tutuculuğu içerisinde gizlemesi, yaptığı şeyleri hakkın teftişine arz mülazasıyla yapması. Yani bir şey yapıyor, bir şey koyuyor ortaya ama Allah işini en güzel yapanları sever. İşini de o şekilde yaparak amelini Rabbine, e, Rabbinin teftişine sunma mülazasıyla, düşüncesiyle yapması, tabiri diğerle vazife ve sorumluluklarını o emrettiği için yerine getirmesi, yerine getirirken de onun hoşnutluğunu hedeflemesi. Evet ve onun uhrevi teveccühlerine yönelmesi. Yani neden yapıyoruz? Rabbimiz emrettiği için. Ee, peki yaparken neyi niyet ediyoruz? Onun hoşnutluğunu kazanmayı ve e, karşılık olarak da ancak Rabbimizden gelecek uhrevi teveccühlere yöneliyoruz. Yani asıl olan onun rızasını elde etmek. Allah'ın rızası bütün mükafatlardan büyüktür. Evet, bunu da Hoca Efendi saflardan saf, sadıkların en önemli vasıflarından biri olarak adlandırıyor. Evet, bu itibarla sadakat bir asıl ve kaynak. Yani aslında insanın e, ihlasa e, yönelmesinin temel duygularından bir tanesi sadık olma, Rabbine sadık olma, gözlerini ondan başkasına çevirmeme, gözlerinin içine başka bir hayal girmemesi sadakat. İhlas da ondan nebean eden bir mai zülal sayılmıştır. Evet, sadakat bir kaynak, İhlas da oradan fışkıran, kaynayan bir tatlı su. kırk gün bu mai zülali içen birinin kalbinden lisanına hikmet kanallarının açıldığı ve açılacağı sözleri Lal-i Güher Söz Sultanı'nın beyanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Eğer kırk gün insan ihlasla amel ederse e, o kişinin kalbinden diline hikmet pınarları akar. Evet, insanın hikmete açılmasındaki sırlardan birisi de aslında o zaman onun ihlaslı amel e, işlemesi. Ve bunda sadık olması kırk gün boyunca devamlılığı da vurgulanıyor hadis-i şerifte. Evet, sadakat peygamberlik aleminin en birinci vasfı. Peygamberlerin en birinci vasfı sadakat. İhlas ise en nurani buğdudur. Onun en nurani, nurlu boyutu ise ihlastır. Başkalarının hayat boyu elde etmek için uğraşıp durdukları ihlasa onlar doğuştan mazhardırlar. Evet, peygamberler Kur'an-ı Kerim'de de çokça ifade edildiği gibi karşılıklarını sadece, yaptıklarının karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek yapıyorlar ve gözleri ondan başkasını görmüyor. Bütün niyetleri de Allah'ın emri doğrultusunda yaşayıp insanları oraya çağırmak. Onun e, Allah'ın emri olmayan bir işe girişmiyorlar. Vahiy olmadan e, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözleri hep vahye dayalı e, bildiğimiz üzere. Tüm hayatları, tüm yaşayışları ona dair ve böylece aslında hepimizin hayat boyu elde etmeye e, çalıştığımız ihlas, onlar e, onlar ihlasa doğuştan mazharlar.
Evet, Kur'an-ı Kerim Nebi ihlasını anlatma sadedinde şüphesiz o ihlasa erdirilmişti. Ayet-i kerimesiyle bu önemli e, mazhariyeti anlatıyor, hatırlatıyor bize. Sadakat ve ihlas Enbiya-i İzam için hayati birer sıfat oldukları kadar, evet onlar için çok hayati birer sıfat, sadakat ve ihlas, aynı zamanda dava-i nübüvvetin yani peygamberlik davasının temsilcileri için de su kadar, hava kadar önemli birer vasıftırlar. Üstad Hazretleri İhlas Risalesi'nde ihlasa ne kadar muhtaç olduğumuzu anlatıyor zaten. Hoca Efendi'nin de vurguladığı bir hakikat var ki ancak aynı omuzlar, benzer omuzlar aynı ağırlıktaki bir şeyi kaldırabilirler. Eğer bu bir peygamberlik davasıysa emri bil maruf nehyanil münker ancak sadakat ve ihlasla yapılabilecek bir vazife. Çünkü onlar bunu öyle yapmışlar. Bu iki hususiyeti elde etmek ve bu nurani iki kanatla kanatlanmak onların en ehemmiyetli, en önemli güç kaynaklarındandır. Birinciler ihlassız bir adım atamayacaklarına inanırlar, yani peygamberler. İkinciler de o dava-i nübüvvete, peygamberlik davasına sahip çıkacaklar, onu temsil edecekler de atamayacaklarına inanmalıdırlar. Evet, gerçekten de sadakat ve ihlas bir ucu insan gönlünde, diğer ucu Hakk'ın inayet katında, Allah'ın yardım katında öyle bir derinliktir ki o derinliklere yelken açmış ve o kanatla kanatlanmış bir baba yiğidin takılıp yollarda kaldığı görülmemiştir. Evet, Üstad Hazretleri'nin İhlas Risalesi'ne atıf yaptık. Orada da altı çizilen mesele buydu. Çok az zamanımız var, güçsüzüz, kaldırılacak yük çok fazla. İhlasa çok muhtacız, hava kadar su kadar muhtacız. Çünkü o bir ucu insan gönlünde, bir ucu da Hakk'ın inayet katında öyle bir derinlik ki onunla yola çıkınca insan yollarda kalmıyor. Zira onlar Allah tarafından teminat altındadırlar, güven altındadırlar ve Allah çok iş ve çok semereden daha ziyade her işte rızasının gözetilmesine önem verir. Evet, onun nazarında bir dirhem ihlaslı iş, batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Yani bir dirhem ihlaslı amel, batmanlarla ondan kat kat daha fazla halis olmayana tercih edilir Allah katında. Çok iş çok semereden ziyade her işte rızasının gözetilmesi Rabbimiz nezdinde daha değerli. İhlas bir kalp amelidir. Bunu e, diğer ibadetler gibi zahiri bir surette görmüyoruz. Kalbi bir amel ve Allah da kalbi temayüllerine göre insana değer verir. Kalbe bakıyor Rabbimiz, bunu daha önceki makalelerde de ele almıştık. Kalp makalesinde, hal ve makam makalesinde de geçtiği üzere o sizin suret, şekil ve dış görünüşlerinize değil, kalplerinize ve kalbi temayüllerinize bakar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, dış görünüşlerimize değil, kalbi ve kalbi yönelişlerimize, niyetlerimize bakıyor. Niyet bildiğimiz üzere mahiyeti eşyayı, bir eşyanın bir şeyin ne olduğunu değiştirebiliyor. Sevapken onu riya niyetiyle yaptığımızda, başkasına göstermek için yaptığımızda o e, günaha çevrilebiliyor. O yüzden asıl mesele kalbimizin nerede durduğu.
İhlas Allah tarafından temiz kalplere bahşedilmiş, azları çok eden, sığ şeyleri derinleştiren ve sınırlı ibadeti taati sınırsızlaştıran öyle sihirli bir kredidir ki insan onunla dünya ve ukba pazarlarında en pahalı nesnelere talip olabilir. Evet, ne alacaksak ihlasla alabiliyoruz. Neye talip olacaksak Allah aşkına mı, Allah yakınlığına mı, Rabbimizin mahiyetine, Efendimizin mahiyetine mi sallallahu aleyhi ve sellem, e, ancak buna ihlasla e, talip olabiliyor ve onun sayesinde alemin sürüm sürüm olduğu yerlerde hep elden ele dolaşır hale gelebiliyoruz Allah'ın izniyle. Evet, azları çok eden, sığ şeyleri derinleştiren ve dünya ve ukba pazarlarındaki en geçerli kredi ihlas, kalbi bir amel. İhlasın bu sırlı gücünden dolayıdır ki Allah Resulü şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dini hayatında ihlaslı ol, az amel yeter. Evet, o çok değerli bir kredi. Asıl mesele ona sahip olmak. Ee, çok olup da ihlaslı olmayan amel, daha önce de değindiğimiz üzere maalesef insan insanın hatta hanesine günah olarak sayılabilecek şeyler olabiliyorlar. Evet ve şöyle buyuruyor. Her zaman amellerinizde ihlası gözetin. Zira Allah sadece amelin halis olanını kabul eder diyerek amellerin ihlas yörüngede olmasına e, tembihte bulunuyor. Başka bir hadis-i şerifte nice oruç tutanlar vardır ki yanlarına sadece açlık kalır, nice namaz kılanlar vardır ki yanlarına sadece yorgunluk kalır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah muhafaza amellerimizin böyle karşılıksız kalması, Allah nezdinde bir e, rızaya hitap etmemesi, dönüşmemesi bizler için çok tehlikeli, çok da e, insanın gerçekten o gün keşkelerle e, kahrolacağı bir şeye dönüşebilir Allah muhafaza. Amel bir cesetse ihlas onda can, amel bir kanatsa ihlas da diğer kanattır. Evet, ne ceset cansız olabilir ne de tek kanatla bir yere varılabilir. Hazreti Mevlana şöyle buyuruyor. Sana bütün davranışlarında ihlas gerektir. Ta ki Rabbi Ecel senin amelini kabul ede. Ta ki Rabbimiz senin amelini kabul etsin. Zira ihlas kağıt kuşunun kanadıdır. Yani amel, ibadeti, taatin kanadı ihlastır. Siz kanatsız felah semtine nasıl uçabilirsiniz ki? Ulaşmak istediğiniz bir felah semti var. Ee, o Rabbil Alemin civarında rızasının olduğu bir yer. Oraya ancak kanatlarla uçulabilir. Amel bir kanatsa ihlas da onun diğer kanadı. Bir hoş sözde Beyazid-i Bistami Hazretlerinden şöyle buyuruyor. Bütün iç dinamizmimi kullanarak Cenab-ı Hakk'a tam otuz sene ibadet ettim. Sonra gaybtan, ey Beyazıt, Cenab-ı Hakk'ın hazineleri ibadetle doludur. Eğer gayen ona ulaşmaksa Hak kapısında kendini küçük gör ve amelinde ihlaslı ol sesini duydum ve tembihini aldım. Evet, eğer gayemiz ona ulaşmaksa Hak kapısında kendimizi küçük göreceğiz ve amellerimizde ihlaslı olmaya gayret edeceğiz. Evet, bazılarına göre diyor Hoca Efendi, ibadet-i taatte halkın görüp hissetmesinden kaçınmak ihlas.
Bazıları böyle tanımlıyorlar. Derecelere aslında burada atıf var. Bazılarına göre ise halk mülazasını, yani yaratılmışlar mülazasını bütün bütün unutmak. Yani bir e, çobanın koyunların yanında namaz kılarken koyunların ne kadar değeri e, alıyorsa o nispette yaratılmışları bütün bütün unutmak. Bazılarına göre de ihlası dahi hatırlamamak. Evet, burada gördüğümüz üzere ihlasın bir derecelendirilmesi var. Başta e, halkın görüp hissetmesinden kaçınmak var. Daha iradi başlangıç seviyesinde bir ihlasla, e, ihlası niyet etmekle aslında yapılmış oluyor. İkincisinde halk mülazasını bütün bütün unutmak var. Daha da derin bir seviye ve daha da ötesi e, ihlası dahi hatırlamamak. Evet, bunlara göre ihlas, ameli her türlü mülazadan uzak bulundurmak ve sürekli murakabe ile bahsetmiştik, e, bölümün başında murakabe kavramını atıf yapmıştık. Allah'ın hakiki rakip oluşunu, onun gören gözeten oluşunu ve e, hep nazarının kalbimizde oluşunun bilinciyle maddi manevi bütün hazları unutmaktır ihlas. Evet, işin doğrusu ihlas, Hoca Efendi böyle bitiriyor. Kul ile mabut arasında bir sırdır ve bu sırrı Allah sadece sevdiklerinin kalbine koymuştur. Kalbi ihlasa uyanmış bir insanın nazarında methüt, zem, tazimi tahkir ve yaptığı işlerle bilinip bilinmemesi, hatta sevap ve mükafat mülazası katiyen söz konusu değildir. Değildir ve böylelerinin gizli açık her halleri aynı çizgidedir. Çünkü her an Rableriyle birlikte ve her an yaptıkları amelleri onun nazarına sunmaktadırlar. E, o yüzden e, başkalarının onları methetmesi ya da yermesi, övmesi, e, tahkir etmesi, küçük düşürmesi, yaptıkları işlerinin bilip bilinmemesi, onların nezdinde bir kıymetinin olmadığı bir durum. Sadece Rablerinin kendilerinden razı olmasını uman, gözlerinin içine başka bir hayal girmeyen ve gözleri sadece onun kapısında e, hak bendeleri. Evet, ve onların gizli açık her halleri aynı çizgide murakabe ehlinin. Evet, Allah bizleri de ihlas sahiplerinden, ihlasa erdirdiklerinden eylesin e, ve onun kemalini temsil eden Efendimiz'e de salatu selam olsun.